Ya kar geldi işte, müjde geldi. Hoş geldiniz kar. Beyaz kar. İşte جا دابا الثلج. ياي باش ناخذ واحد ساندويتش، نديرو القهوة ان شاء الله. Eyvallah, nasılsın? Ay ay ay. كل شيء بيض اليوم. ها. İşte İstanbul. Kim görmek istiyor kar, kar şimdi geldi. Şimdi ناخذ واحد ساندويتش. Hadi bir tane abicim. Ama sıcak ekmek istiyorum ha.
Ay Deniz abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi bakalım.
Vay vay vay. Güzel bir kadar.
Hadi bir tane güzel bir sandviç yap.
Tamam, hoş geldin.
ها أنتم ولا بوجي قد تاكلوا هنايا، هذا البلاصة فيها زوينة كاينه في بايازيت. اي اي. Kolay gelsin. Ha vallahi tam gidiyorum yemin ediyorum. <laughs> Kaygan var. Evet beyler, ne yapıyorsunuz?
Tamam işte o onu yapıyor ya.
Muhammed ne yapıyorsun canım?
İyi sağ ol, sen nasılsın ya?
Hadi bakalım, bayram işte bayram bu.
Ecik تعالوا إلى هنا.